Elif Hanım, insan neden aldatır?
Aldatmak son dönemlerin en popüler konusu. Bunu bir duygu eşliğinde bilinçaltına kodlamış olabilirsin. Sen bir yetişkin olduğunda destek almak ve sevilmek için aldatmayı seçebilirsin. Anneden aldığı ve almadığı duygular ile partnerinden sınanır kişi. Terk edilme korkusu, güvensizlik gibi duygular da aldatmaya zemin hazırlayabilir.
Icardi'nin geçirdiği sakatlığın aldatılması ile ilişkili mi?
Aldatan eşlerin bir süre sonra pişmanım diyerek geri döndüğü nokta aslında burası.
Peki sadece sevgi bitince mi aldatılır?
Affettiğinde nasıl bir yaşama devam eder? Affetmediğinde hayatı neye evrilir?
Elif Hanım, insan neden aldatır?
Aldatmak son dönemlerin en popüler konusu. Aldatmak ya da aldatılmak aynı enerjinin konusu olabilir mi diye sorayım ben sana. Yani aslında aldatan ya da aldatılan benzer enerjidir. Eğer bilinçaltında aldatma ile ilgili bir kodunuz varsa bu aldatan ya da aldatılan olma ihtimalini besler. Bilinçaltı, yani bu şu demek, 0-7 yaş anne karnında dahil olduğu dönemde kendi ebeveynlerin arasında bunun yaşanması ya da böyle bir konunun senin yanında dile getirilmesi. Örneğin bir akraba, dost, arkadaşın aldatılma hikayesine kulak misafiri oldu isen bu alanda bulunduğun için bunu bir duygu eşliğinde bilinçaltına kodlamış olabilirsin. Örneğin bu insandan bahsederken halbuki kocası ne de çok seviyordu, çok üzüldük, ona şöyle mi destek olsak, onun için bunu mu yapsak gibi geçen bir sohbette eklenen duygu ile birlikte bu senin için sevgi ve destek almak şeklinde kodlandıysa sen bir yetişkin olduğunda destek almak ve sevilmek için aldatmayı seçebilirsin. Bu yüz binlerce ihtimalden yalnızca biri. Her kişinin bir duygu için bile yüzlerce, binlerce kodu vardır. Biz buna kök nedenler diyoruz. Kök nedenler kişiye özel seanslarla net olarak ortaya çıkar. Biz bunu seanslarda net olarak görebiliriz. İkili ilişkilerde anneden aldığı ve almadığı duygular ile partnerinden sınanır kişi. Bilinçaltında kişi annesi tarafından terk edildiğini kodladı ise terk edilir. Bir çalışmamda aldatılmanın kök nedeni olarak danışanımın 3 yaşındayken kardeşinin doğumunu annesi tarafından sevilmediğini ve annesinin sevmek için başka birini tercih etmesi olarak kodladığını görmüştük bilinçaltında. Kişinin kök çakrası etken olabilir. Kök çakra insanın bu dünya ile olan bağlantısı, kendi varlığının kabulü olduğu, alana uyum sağlama ve yerleşme konuları ile bağlantılıdır. Yani kişi kendi olarak bu dünyadaki varlığının bilincinde, aidiyetinde değil ise bir başkasına da bağlanamaz. Yine cinsellik kök ve ikinci çakra ile ilişkili olduğundan yine bu çakranın dengesizliği aşırı istek, doyumsuzluk ya da tam tersi soğukluk olarak da kendini gösterebilir.
Burada yine partnerlerin talepleri birbiriyle uyumsuzluk gösterebilir. Ülkemiz birinci ve ikinci çakra olarak biraz sıkıntılı olduğu bilinir. Mesela 10 yıl önce gittiğimiz bazı ülkelere tekrar gittiğimizde çok fazla şeyin değişmediğine tanık olmuşsunuzdur. Oysa ki Türkiye'de, yani ülkemizde 2 yıl önce gittiğim bir yere tekrar gittiğimde bazen neredeyse kayboluyorum. Coğrafya biraz kader olmayabiliyor. Tam ve bütün olarak var olduğumuzdan bahsederim sıklıkla ve bunu çoğu zaman da unuttuğumuzdan. Bütünlük hali unutulduğunda eksik olan duygular, ihtiyaçlar bize dışarıdakiler tarafından sunulan bir şey gibi gelir. Mesela sevilmek, değerli olmak, beğenilmek, özgüven gibi duyguların eksikliğini hisseden kişi bu duyguları ona hissettirecek ya da hissettirdiğini düşündüğü kişileri arar hayatında. Çünkü bunlar ona kendini bir süre tam ve bütün hissettirecektir.
Elif Hanım, peki insan tamamlandığını zannettiğinde ancak tamamlanmıyorsa ne olacak?
Şimdi bir kişi tamamlandığını hissettiğinde zaten artık bunun sorgulamasını yapmayacak. Yani örneğin sen biriyle berabersin, yine bir partnerin var, ilişkilerden gidelim. O kişi senin yanında olduğunda ya da olmadığında sen onun seni yanında olduğunda daha fazla ya da daha az sevdiğini düşünmeyeceksin. Ya da işte kendini onun yanındayken değerli, beğenilen, dişil bir kadın gibi hissederken o olmadığında kendini değersiz hissetmeyeceksin. Yani o tam ve bütünlük hissi sende olduğunda, yani senin soruna bakarak tamamlandığında sen artık bu alanı sorgulamayacaksın zaten.
Peki her şey çok normal gidiyor ama bir yerde bir patlak verdi.
Hı hı.
Bu durumu anladığımız zaman ne yapmamız gerekiyor?
Yani bir yerde bir patlak verdiğin dediğin şey aslında bir çalışma konusu. Yani bunun üzerine çok uzun uzun konuşmak gerekir. O patlak verdi dediğin şey birçok şey olabilir. Mesela örneğin senin patlaktan kastın bir olay olsun. Nasıl bir olay bu?
Hı hı. Yani ben yanında çok değerli hissediyordum.
Hı hı.
İşte her şeyimiz çok güzel, çok güzel vakit geçiriyorduk ama bir gün sevgim bitti deyip ayrıldı benden.
Hı hı. Tamam. Peki sen burada o sevgim bitti deyip ayrıldığında sen ne hissettin? Çünkü burada önemli olan senin duygunun açığa çıkması. Yani o sana aslında bir şey göstermek için hayatında hizmet ettiği bir alan. Sen ne hissettin? Hangi duyguyla yüzleştin burada?
Ben kandırılmışlık hissiyle yüzleştim açıkçası.
Tamam. Şimdi burada senin, bu direkt senin konun. Yani senin kandırılmışlıkla ilgili bu 0-7 yaş bilinçaltı kodlarında zaten bir yaran olduğu için partnerin de sana diyor ki sen bir dön bak, senin bak burada böyle bir yaran var. Kandırılmışlıkla ilgili olan kısmındaki o yaraya bir bak, orayı gör ve bununla ilgilen. O anıyı düzelt, onu dönüştür ve tam ve bütünlüğünü yakala. Aslında bunun derindeki mesajı bu.
Tabii ki bu çok üstünkörü bir şey. Bunun altında dediğim gibi çok daha fazla şeyler olabilir. O kandırılmışlığın altında da bazı duygular olabilir. Hatta ve hatta belki sen o kandırılmışlık o kadar sana işlemiş bir duygudur ki sen hayatında hep kandırılmaya meyledilirsin. Çünkü kandırılmak senin güvenli alanın bile olabilir.
Teşekkürler.
Rica ederim. Aldatan eşlerin bir süre sonra pişmanım diyerek geri döndüğü nokta aslında burası. Çünkü insanlar, kişiler tam ve bütün olma halini ancak yine kendisiyle dönüştürebileceği bir alan. Aslında bu bilinç seviyesidir. Hiç kimse sende eksik olanı ya da eksik olduğuna inandığın parçayı sana veremez. O senden başkasında değildir.
Elif Hanım, fiziksel beden ve enerji beden birbirinin aynasıdır diyorsunuz.
Evet.
Icardi'nin geçirdiği sakatlığın aldatılması ile ilişkili mi?
Evet, güzel soru. Bizim enerjitiksel bedenlerimiz ve fiziksel bedenimiz evet her zaman bir uyum içerisindedir ve enerji bedeni bizim bilmediğimiz, yani bilinç dediğimiz şey aslında senin hayatındaki insanın, geleceğin ve geçmişin bilgisine sahiptir. Şimdi Icardi'nin sakatlığı sağ dizindeydi. Şimdi sağ bacak ve ayak adım atma konularını içerir. Yani geleceğe adım atma. Sol geçmiş, sağ geleceğe adım atma.
Muhtemelen Icardi aldatıldığını hissediyordu.
Ya da hissediyordu ve ayrılmak istemediği için de o ayrılacağı güne, yani geleceğe yürümek, adım atmak istemeyen bir enerjiye sahipti. Ve bu enerji de bunun bu sakatlığı yaşamasına sebep olmuş olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam çok haberde izlemiyorum ama eşiyle arasındaki mesajlarda da ayrılmak istemediği yönündeydi.
Peki sadece sevgi bitince mi aldatılır?
Şimdi benzer ruhlar, benzer yaralara sahip ruhlar, benzer enerjiler birbirini çeker. Bir süre sonra bir taraf yaralarını fark edip iyileşmeye meylettiğinde, diğer taraf aynı kaldığında, yani artık benzer yaralar ve benzer enerji olmadığında bu aradaki bağlar ve iletişim zayıflar. Şimdi benzer yaralara sahipken insanlar birbirini evet sevdiğini düşünebilir. Fakat o aradaki enerji titreşim frekansı değiştiğinde kişi sevginin bittiğini zannedebilir ama aslında bence gerçek sevgi hiçbir zaman bitmez, var olur. Fakat frekans değiştiği için artık aradaki uyum kaybolur. Terk edilme korkusu, güvensizlik gibi duygular da aldatmaya zemin hazırlayabilir.
Birçok insanda bu duygular var.
Aha.
Aldatılmaya mahkum insanlar mı bunlar?
Şimdi aslında eğer bu bir korkuysa korktuğun şeyi büyütürsün. Korku çok büyük bir frekans. Hani hep diyorum ya, iyi düşün, iyi şeyler olsun. Aslında düşünceler, niyetler ve sözler bir tohum gibidir. Bir korku da evrene atılan en büyük tohumlardan birisidir. Sürekli bu korkuyla yaşamak, bu korkuyu düşünmek aslında o alanı besliyor. Ve evet maalesef bu korku dönüştürülmediği sürece, bunun üzerine çalışmalar yapılmadığı sürece maalesef ki bu aldatma ya da aldatılma döngüsünün içinde olunabilir.
Bu konuda bize ne tavsiye verirsiniz? Affetmek doğru mu sizce?
Şimdi burada benim değil, aldatılanın doğru bulup bulmaması çok kıymetli. Çünkü her birimiz çok çok ayrı DNA'lara, çok çok ayrı karakterlere ve ayrı kodlara sahibiz. Zira kişinin kaldığı alanda mutlaka onu besleyen iyi ya da kötü bir şeyler vardır. Yani kişi aslında aldatılmanın da kendisi ile ilgili bir seçim olabileceği bilincinde mi? Bu bir. Ya da burada kendine bakıp alması gereken mesajları alabilmiş mi? Bu deneyimin içinden geçerken hangi duyguları misafir etmiş, bunları fark edebilmiş mi? En önemlisi affettiğinde nasıl bir yaşama devam eder? Affetmediğinde hayatı neye evrilir, nereye gider? Tüm bu hallerin artıları ve eksilerine bakarak yine kendisinin vermesi gereken bir karardır bu.
Affetmeye çok istiyor ama vicdanında bir yerde hep onu aldatıldığı şey içinde dönüyor ve tam affetmeye hazır olduğu zaman içindeki ses onu affetmemesi için dürtülüyor.
Hı hı.
Bu konuda ne yapması gerekiyor?
Şimdi burada yine biz madde ve manadan ibaretiz. Yani ruh ve ego dediğimiz şey. Ego bizim maddesel bedenimiz. Şimdi ruh zaten evet affeder. Affetmeyen egodur. Bu zaten arka fonda dönen işte ben aslında affedeceğim ama işte şöyle oluyor, şunu görüyorum, yine aklıma bu olay geliyor dediği yer egodur. Şimdi bunu tetikleyen kısım ve buradaki bunu yöneten aslında bilinç de nedir? Bilinçaltıdır. Burada kişinin mutlaka bir bilinçaltı terapisiyle, işte psikologla, uzmanla danışmasını öneririm. Çalışmalarımda bu tarz kişilerde bilinçaltında o takılı kaldığı noktada mutlaka onu tetikleyen bir duygu, bir kök nedenle karşılaşıyoruz. Zaten bu kök neden çözülmezse, o kişiyi affetmezse, yani ya da affetse ya da affetmese, işte ondan ayrılsa başka bir kişiyle görüştüğünde tekrar yine aynı sorunla karşılaşacak. Ya da belki sorun aldatılma ya da aldatma olmayacak fakat o kök nedeni tetikleyecek bir şey. Yani kök nedenden nedir kastettiğimiz? Oradaki içerdiği duygu, işte bu değersizlik olabilir, hak etmeme olabilir, haksızlık olabilir, adaletsizlik olabilir, sevilmeme olabilir. Orada onu tetikleyen o duygu kök nedene bakıp bunun dönüştürülmesini tavsiye ederim.
Elif Hanım, konudan bağımsız. İnsan bazı şeyleri affettiği zaman yüklerinden kurtulduğunu söylüyor.
Hı hı.
Ama bazıları da affedersem asıl yükü kendime bindiririm diyor.
Şimdi affetme konusuyla ilgili bir videom var. Öncelikle bunu izlemeni önerebilirim. Diğer taraftan da tabii ki affetmek çok kıymetli ve affetmek aslında kişinin kendisiyle ilgili. Sen affetmediğinde zihninde bir hapishane kuruyorsun, oraya bir suçlu yerleştiriyorsun ve başındaki gardiyan da yine sen oluyorsun. Tabii ki affetmek çok kıymetli fakat işte kendine yük oluyor dediği kısım şu: senin kafanda bir şey oturmadığında, yani sen az önce ego ve ruhtan bahsettim.
Egoyu ikna etmediğinde, madde ve mananın iki tarafına da aynı şefkati, aynı özeni göstermediğinde bu sefer seni yine oradaki bir duygu tetikleyecektir ve evet bu seni rahatsız edecektir. Dediğim gibi yani ben affetmek istiyorum, işte affetmenin böyle bir artısı varmış, işte şöyle affetmediğinde böyle eksileri varmış deyip affetmek kolay bir şey değil. Affetme aslında bir bilinç düzeyidir. Tabii ki bununla ilgili pratikler önerilir. Fakat dediğim gibi insan madde ve mananın iki tarafını da dengede tutmasını öğrenmesi, bunun için de çalışması çok kıymetli.
Teşekkürler.
Rica ederim. Aldatma ya da aldatılmayla ilgili kafandaki sorulara cevap olabildiysek ya da senin için kafanda daha da fazla soru ya da duygu ya da bunu dinlerken beliren bir şeyler varsa lütfen yorumlarda yaz. Buluşalım, hepimize şifa olsun.